Herkese merhabalar. Sağlık sigorta kayıt dönemleri bitti. Çoğu eyalette de bu ay sonu itibariyle bitiyor. Spesifik sorular gelmeye devam ediyor ve bununla alakalı çok önemli görmüş olduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Sizinle birlikte yaşayan ve geliri olan bir çocuğunuz varsa sağlık sigorta noktasında opsiyonlarınız nelerdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Malumunuz Obamacare olarak bilinen Marketplace sağlık sigortalarına başvuru yaptığınız zaman en önemli iki soru karşınıza çıkar. Birincisi geliriniz, toplu aile geliri. İkincisi evde yaşayan kişi sayısı. Devlet buna göre sağlık sigortası noktasında desteği belirliyor ve ailenize aylık sigorta ödemeleri noktasında destek veriyor. Tabii 18, 19, 20 yaşına gelen bir çocuğunuz varsa ve çalışıyorsa ve vergi de size bağlı olarak görünüyorsa dolayısıyla onun da geliri aile geliri sayılıyor ve toplu olarak aile olarak almış olduğunuz desteği etkiliyor. Burada ne yapılabilir? İki tane opsiyon karşısında çıkıyor. Çalışan, geliri olan bir çocuğunuz varsa kendisi ayrı olarak başvuru yapabilir ve geliri tek başına olarak değerlendirilir. Tabii burada en önemli nokta vergisini de ayrı tek olarak yapması gerekir. Bu şekilde gelirine göre daha yüksek manada destek alıp sağlık sigorta ödemelerini düşürebildiği gibi bazı eyaletlerde devletin ücretsiz olarak vermiş olduğu sağlık sigortasını da alabilir. Mesela örnek verecek olursak aylık geliri 1500-1600 dolara kadar ise Kaliforniya eyaletinde Medi-Cal denilen Medicaid, yani tamamen ücretsiz sağlık sigortasını alma hakkı kazanır. Bu şekilde çocuğunuz ayrı bir case açıp başvuru yaparsa ve kendisi de vergisini ayrı şekilde yaparsa siz de kendi ailenizden çocuğunuzu çıkartmanız gerekir. Bu şekilde çalışan ve geliri olan çocuğunuz dışında değerlendirirsiniz ve siz de diğer geliri olan aile üyeleri, eşler ve diğer çocuklarınız varsa onlar olarak değerlendirirsiniz. Bu şekilde sağlık sigorta ödemelerinizi düşürme imkanınız olabildiği gibi çalışan ve geliri olan çocuğunuz tamamen ücretsiz sağlık sigortası alma hakkı kazanır veya yüksek destekli ve iyi bir sağlık sigortası alma imkanı olabilir. Burada en önemli nokta verginizi de ayrı bir şekilde yapmanız. Yani çocuğunuz hem çalışıp hem ayrı bir sağlık sigortasına başvurur. Fakat kendiniz altında size dependent, bağlı olarak vergi beyannamesi yaparsanız orada sıkıntılar oluşabilir. Dolayısıyla eğer böyle bir planınız varsa, gelirler yüksekse ve ayırmak istiyorsanız ayrı bir şekilde çocuğunuz sağlık sigortasına başvurabilir. Vergisini ayrı bir şekilde yapabilir.
Siz de aynı şekilde çalışan çocuğunuz dışındaki aile üyeleriyle birlikte ayrıca bir case üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Videonun başında da bahsetmiş olduğum gibi ayrı olması noktasında ailenin tabii gelirine göre değişmekle birlikte özellikle çalışan çocuğunuzun ücretsiz sigorta alması veya çok yüksek miktarda destek alarak iyi bir sağlık sigortasına sahip olması mümkün olabilir. Umarım faydalı olmuştur bu paylaşım. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.